Silsile-i Aliye büyüklerinin isimleri. Sual. Silsile-i Aliye büyüklerinin isimleri sırasıyla nasıldır? Cevap. Peygamber Efendimizden sonra isimleri şöyledir. 1. Ebu Bekri Sıddık. 2. Selman-ı Farisi. 3. Kasım bin Muhammed. 4. Cafer-i Sadık. 5. Bayezid Bistami 6. Ebul Hasan Harkani 7. Ebu Ali Farmedi 8. Yusufi Hemedani 9. Abdülhalik Gonç Gonçdüvani 10. Arifi Rivegeri 11. Mahmudi Encir Fagnevi 12. Ali Ramiteni 13. Muhammed Baba Semmasi 14. Seyit Emir Gilal 15. Seyit Muhammed Behaeddin Buhari 16. Alaüddini Attar 17. Yakubi Çerhi 18. Ubeydullahi Ahrar 19. Kadi Muhammed Zahid 20. Derviş Muhammed 21. Hacegi Muhammed Emkenegi 22. Muhammed Baki Billah, 23. İmam Ahmet Rabbani 24. Muhammed Masum Faruki 25. Seyfettin Faruki 26. Seyit Nur Muhammed 27 masarı Canı Canan 28 Seyit Abdullah Dehlevi 29 Mevlana Halid-i Bağdadi 30 Seyit Abdullah Şemdini 31 Seyit Tahayi Hakkari 32 Seyit Muhammed Salih 33 Seyit Sıbgatullahi Hizani 34 Seyyid Fehimi Arvasi 35 Seyyid Abdülhakimi Arvasi 36 Hüseyin Hilmi Işık Efendi